Arkadaşlar merhabalar. Birinci seviye dördüncü hikayemiz bugün. Şöyle gösterelim. Kısa hikayeler birinci seviye olduğu üzere. Hemen hikayemize geçelim. Cim, C harfini anlatıyor bize. Şöyle kalemle tıklayalım. C harfini anlatıyor. Hemen aşağı inelim. Curs, tahte, cesr. Cesir köprü demek. Bu köprü. Şöyle yazamıyorum ama. Şöyle köprü. Şurada. Tahte altında. Curs sıçan anlamında kullanmış. Fare, fare ama burada sıçan olarak söylemiş. Curs. Şurayı silelim. Hemen devam edeyim. Şöyle büyüteyim biraz. Cemel deve. Hemen işaretleyelim. Fevka cesrir. Köprünün üstünde bir deve var manasında. Hemen indik aşağıya. Bir sıçan, bir deve. Sare yürümek. Cemel deve. Deve yürüdü. Sare yürüdü burada da. Sıçan yürüdü. Hemen devam ediyorum. Mea beraber. Cemel'le beraber halı. Deve ile beraber bir halı manası halı. Seccade. Aslında secde fiili var. Onu size bir ufak bilgi vereyim. Secde namaz kıldı, secde etti manasında. Şöyle yazamıyorum ama secde etti manasında. Burada şeddeyi de yapmış. Çünkü Arapça, Arap coğrafyası çok geniş olduğu için burada C'nin üstüne şeddeyi koyduğumuzda namaz kıldırdı, secde ettirdi manası veriyor. Burada halı olarak vermiş. Birçok coğrafyada da halı olarak geçiyor ama normalde secedenin Manası namaz kıldı, secde etti manasında, anlamında. Şöyle inelim aşağıya. Beraber curs, ceviz, ceviz. Sıçanla beraber bir ceviz var. Hemen aşağı inelim. Ekele yedi. Hemen şuraları işaretleyelim. Ekele yedi. Curs, cürzul cemel. Cüz, ala, seccade. Seccadenin üzerinde sıçanla deve ceviz yedi. Şöyle aşağı indiğimizde de burada cürs, sıçan, cemel, deve, cesur köprü, sare yürüdü. Seccade halı, ceviz, ceviz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.